Günaydın. Saat şu an 12. Aslında ben birkaç saat önce uyandım. Ama bu tatilden sonraki ilk online okul haftamız olduğu için çok geç yatıyordum ve erken kalkmak zorunda kalıyordum. Bizim derslerimiz 8'de başlıyor. Ben de çok yorulmuştum bu hafta. O yüzden dedim ki hani ben bir 12'ye kadar yatayım. En azından kendime geleyim. Sonra güne daha iyi başlarım. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Sonra kendime bir program hazırlamak istiyorum ve bugün güzelce ders çalışmamız lazım. Çünkü sınav haftamız başlıyor ve hani eski konuları yine tekrar etmek zorunda kalacağım. Hani eski konular dediğimde sanırım Kasım müfredatına kadar çıkacakmış. O yüzden hani böyle ilk konular ve onlarla çok vakit kaybetmek istemiyorum. Zaten bir haftam onlara gidecek. Yani yeni konulara çalışamayacağım. O yüzden bugün yeni konuları iyice halletmek istiyorum. Önümüzdeki haftada artık hem tarih çalışmam gerekecek, edebiyat çalışmam gerekecek. Çünkü ben onlar hakkında da hiçbir şey bilmiyorum. Online derslerde pek dinlememiştim. Genelde başka şeyler yapıyordum. Böyle yani. Bugünkü planlarımız şu anlık bunlar.
Uzun bir aradan sonra ben geldim. Neredeyse yapmam gereken her şeyi bitirdim. Aydın'da iki tane kimya testim vardı. Onları hallettim ve geriye sadece AYT matematik kaldı. Ama öncesinde ben bu fasiküllerden biraz çözmüştüm konuyu ve yapamadığım birkaç tane soru vardı. Onu tamamlamayı düşünüyorum. AYT matematik için de bu Miray yayınlarından çözeceğim. Buradan da parabol çalışmak istiyorum bugün ve bütün yapmam gereken her şey böylece bitmiş olacak.
Biraz yorulmuş olsam da aslında verimli bir gün geçirdiğimi düşünüyorum. Uzun zamandır böyle çalışamamıştım. Dediğim gibi tatilden sonra biraz zor geçti ilk haftam. Dersleri bitirip ya kitap okurum ya da dizi izlerim. Tam olarak ben de bilmiyorum. Canım hangisini isterse onu yapacağım. Yani sanırım diyeceklerim bu kadardı. <laughs> Görüşürüz.